Bu benim olsun mu?
Ne öreceksin onu Esma?
Hoşuma gitti ya, eve götüreceğim. Babaanne ne yapacaksın zaten kedi küreğini? Senin kedin yok ki.
Yok yok, bu bana şey için lazım.
Babaanne bu benim olsun mu?
Esma ne öreceksin onu?
Benim olsun işte.
Olmaz, bunu amcam verdi bana. Ver. Yok, olmaz, her şey istemiyor. Ne yapacağım bunu?
Bu benim olsun mu?
Esma ne öreceğim bunu Esma? Ver bunu.
Babaanne ne yapacaksın ki bunu?
Yok şeyden, Djokovic'ten hatıra bu.
Ya ne alaka babaanne?
Ne öreceksin bunu ya?
Babaanne ben bunu alabilir miyim? Akşam arkadaşlarla dışarı çıkacağız.
Oo kuzum al al, yeter mi o? Al bunları da al kuzum, al. Al bunları bozdur, harca hepsini. Vereyim mi bunları da?
Vallahi olur.
Of. Dur, dur kuzum dur. Al, kurban olsun babaannesi. Al kuzum al. Tamam hadi.
Anne bu evin tapusu benim olsun mu artık?
Olsun kuzum olsun, bak içeride büfede bizim arsa var ya, onun da şeyim var, tapusu. Git amcanla notere, onu da üstüne yaptır kuzum. Kurban olsun ya arsa sana, kurban olsun.
Tamam tamam. Vitrinin altında mı?
Ha?
Vitrinin altında mı?
He he, vitrinde.
Tamam.
Gel bir tane öpeyim seni.